Merhaba arkadaşlar. Sizlere hikayemde paylaştığım e, mavi sarı serimden bilekliğimin yapılışını göstereceğim. E, kullanacağımız malzemelerimiz sekiz numara kum boncuk, köşeli sarı boncuk. İsterseniz kum boncuk sıfır on bir kum boncuk da kullanabilirsiniz. Ben bunu kapalı dümdüz yaptım. İsterseniz kapamalı da yapabilirsiniz. E, ipimiz naylon ip. E, iğne oyasında kullanılan, naylon kopmayan naylon ip. Önce bir tane mavi stopluyoruz ve bu mavi boncuğu e, yaparken çalışmamızda kullanıyoruz. Stopladık ve biraz bir miktar da bırakıyoruz ucundan boncuk. Şimdi bir mavi, iki sarı, bir mavi, iki sarı, bir mavi alıyoruz. Şöyle. Ve bunu ilk taktığımız maviden geçiyoruz. Stopladığımız. Şöyle oluyor. Ve şöyle çeviriyoruz. İki tane yanda kalıyor. İki sarı boncuk, bir tane mavi boncuk alıyoruz. Ve ortadaki maviden dışarıya çıkıyoruz. Şöyle. Yine çeviriyoruz. İki sarı, bir mavi, iki sarı alıyoruz. Ve çıktığımız maviden değil, onun yanındaki maviden dışarıya çıkıyoruz. İpimiz burada. Maviden dışarı çıkıyoruz. Ve gene çeviriyoruz. İki tane sarı alıyorum. Bir tane mavi alıyorum. Ve tepedeki maviden çıkıyorum. Şöyle. Ondan sonra tekrar çeviriyoruz. İki sarı, bir mavi, iki sarı boncuk alıyoruz. Ve çıktığım değil, onun yanındaki boncuktan dışarıya çıkıyoruz.
Ve çeviriyoruz. İki tane sarı alıyorum. Bir tane mavi alıyorum ve ortadaki maviden dışarıya çıkıyorum. Bu şekilde modelimizi bitirene kadar devam ediyoruz. Ben burada yarım yaptığım bir modelim var. Ee, size birleştirmesini de gösteriyorum. Şimdi maviden çıktık. Maviden çıkıyoruz ve diğer ucunu alıyoruz elimize. İki tane sarı alıyorum. İki sarı boncuk alıyorum. Hemen buradaki maviden, tek maviden dışarı çıkıyorum. Tekrar iki sarı alıyorum. Bu sefer karşıdaki maviden dışarı çıkıyorum. Şöyle. Dışarı çıkıyorum. Ve çeviriyorum. Tekrar iki sarı alıyorum. Bu sefer buradaki maviden içeriye giriyorum. Şöyle. Ve bilekliğimizi birleştirmiş oluyoruz. Şu şekilde. Ve ipimizi dolandırıp buradaki iple düğümleyip çalışmamızı bitiriyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar.